Yaş sebze meyve ihracatında artış sürüyor, mandalina, domates, limon, üzüm ve biber birinciliği bırakmıyor. 2021'de Türkiye'nin yaş meyve ve sebze ihracatının yaklaşık yarısını mandalina, domates, limon, üzüm ve biber beşlisi oluşturdu.
Dünya piyasasında kabul gören aroması, raf ömrü dayanıklı ürünler tüm dünyada, ülkemizde de bu konuda ciddi çalışmalar var. Yalnız biz burada Tarım Bakanlığı ile de sık sık görüşüyoruz paydaşlarla. Biz sağlıklı ürün, izlenebilir ürün yetiştirmemiz lazım.
Ürün çeşitliliğinin ihracattaki gelişmelere olumlu yansıdığını söyleyen Akdeniz Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Necdet Sin, ürün kalitesini korumanın önemine dikkat çekti.
Biz ihracatçılar olarak zaten ön analiz yapıyorduk. Bahçelerden, tarlalardan, seralardan ön analiz yapmadan ürün almayacağız. Bunu Tarım Bakanlığımızın teşkilatlarıyla ortak toplantılar düzenleyerek üreticilerimizle paylaşacağız. Çünkü bir ürün döndüğü zaman bunun bedeli paranın dışında da imaj ve biz bunu istemiyoruz.
Başkan Sin, yaş meyve sebze ihracatının geçen sene %13 artışla 3 milyar 83 milyon dolara yükseldiğini vurguladı.